Günün hisse analiziyle yine karşınızdayız ve Mesut Kurt bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler, iyi haftalar.
Sabah Twitter'da anketimizi yaptık. Dört tane hisseyi yazdık ve takipçilerimiz günün iki hissesini belirlediler. İlk hissemiz Ereğli. Hangi teknik seviyeleri takip etmelerini söylersiniz Ereğli için?
Evet, Ereğli öncelikle e, dün akşam bilanço açıkladı. E, o nedenle bugün e, bilanço fiyatlamasını da görüyoruz. E, bu e, bilanço yorumuyla ilgili e, gedik nokta com'a girdikleri zaman katılımcılar e, orada bültenlerde Ereğli bilanço yorumunu da izleyebilirler. Orada hem satışlar tarafından hem, e, FAVÖK tarafında beklentilerin altında çeyreklik kârda bir e, yükseliş var ama e, baktığımız zaman e, beklentiler zaten negatifti. Yani eski güçlü bir performans beklenmiyordu demir çelik tarafında e, ki buna benzer de bir görüntü oluştu. Şimdi teknik tarafa geldiğimiz zaman deprem sonrasında demir çelik sektöründe sert alımlar görmüştük ve e, Ereğli Demir Çelik'te bunlarla beraber e, yaklaşık elli dört bölgesine kadar sert bir alım e, gösterdi. Tarihi bir zirve test ettikten sonra hızla geriledi. Gördüğünüz gibi gerilemede e, dünkü o satışla beraber yaklaşık kırk bir bölgesinde bulunan, kırk bir kırk bir elli bölgesinde bulunan elli günlük hareketli ortalamaya kadar geriledi ve piyasayla birlikte tepki alımı geldiğini görüyoruz ama tepki alımları Ereğli'de çok fazla hissedilmiyor yani getiri anlamında. E, yeniden bir önceki zirveler olan şu anda da kırk dört bölgesinde hareket ettiğini görüyoruz. <clears throat> Bir miktar zayıf seyir görülebilir. Yani diğer e, ana e, şirketlere bir miktar zayıf görülebilir e, bilanço kaynaklı. E, ama şöyle kısa vadeli teknik olarak baktığımız zaman kırk birlerin üstünde tutunabilmesi, kırk bir kırk bir elli bölgesinin üstünde kapanışlar yapılması halinde bir tepki hareketi görebiliriz. Tepki hareketinde de ilk direnç olarak kıramadığımız kırk dört bölgesi ve benim daha da önemli olarak gördüğüm kırk beş yetmişlere kadar bir tepki hareketi görmemiz muhtemel. Eğer kırk beş yetmişlerin de üstünde bir, e, kapanışlar görürsek veya gün içi hacimli alımlar, e, bu durumda kırk beş yetmiş direncinde yukarı yönlü kırma potansiyelinin, e, oluşabileceğini, e, oluşabileceğinden bahsedebiliriz. Bir süre dalgalı bir seyir izleyebilir. E, onu göz ardı etmemek lazım. E, şöyle bir baktığımız zaman bir sıkışma içerisinde olduğunu görüyoruz. E, hissenin bugün neredeyse çok, şunu da çizeyim. Gördüğünüz gibi bugün şu düşüş, zirveden başlayan düşüş trendinin, e, Direnç bölgesinde hareket ediyoruz işte kırk üç yetmiş kırk dört bantında. Ama şunu da belirtmek lazım. Burada eğimler, trend eğimleri çok e, yüksek olduğu için aşağı veya yukarı kırılma potansiyeli e, çok daha e, hızlı olacaktır. Olması beklenebilir. Eğim ne kadar e, yükselirse kırılımda e, veyahut da destek ve direnç çalışması da o kadar zayıflayabilir. O nedenle mevcuttaki pozisyonlar için kırk birlerin üstünde tutunması mevcut pozisyonları korumasının, e, korunmasıyla e, beklenebilir daha doğrusu, ama burada yeni bir alım için belki kırk beş elli kırk beş yetmiş bantının üstünde bir kapanışlar, bir alımlar görmek gerekir diye düşünüyorum.
Peki, böylelikle Ereğli hissesinin de teknik analizini gerçekleştirmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Rica ederim.
Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.